Fatih Altaylı, fatihaltaylı.com.tr. Ayda 40 milyon kazanç vekilleri de yoldan çıkarmış. Bir eski bakan yardımcısının Ankara Esenboğa Havalimanı VIP girişinden ülkeye 60 kilo kaçak altın sokarken gümrükçülere yakalandığını ve ihalenin eski özel kalem müdürüne kaldığını biliyoruz. Gümrükçüleri kutlamak lazım demiştik o zaman. Türkiye'de elimizde kalan son tek tük gazeteciden biri olan Timur Soykan, bu işi yapan başka milletvekilleri de var dedikten kısa süre sonra 3 milletvekilinin bu nedenle partilerinden istifa etmesi de gündem oldu. Soykan'a göre başka Cumhur İttifakı milletvekilleri de var bu işi yapan. Nedenini de yine bugün programıma konuk olan Timur Soykan'dan öğreniyoruz. Türkiye'de bir altın kara borsası var. Evrensel bir fiyatı olan altının nasıl kara borsası olur demeyin. Onu da öğreniyoruz. İktidarın altın ithalatına kısıtlama getirmesi, buna karşın hem vatandaşların hem de altın işleyen kuyumculuk sektörünün altına ihtiyaç duyması nedeniyle altına olan talep azalmıyor, hatta artıyor. Ancak ithalat yeterli olmayınca ister istemez kara borsa oluşuyor. Kara borsa fiyatı ile evrensel fiyat arasında fark oluşunca da kaçakçılık başlıyor. Her üründe olduğu gibi. Soykan'ın verdiği bilgiye göre bugün Türkiye'deki altın fiyatıyla yurt dışındaki altın fiyatı arasında kilo başına 5000 dolarlık bir fark oluşmuş. Mesela bugün 1 gram altının fiyatı 97.8 dolarken bunun uluslararası piyasadaki fiyatı 86.3 dolar. Aradaki fark 1 kiloda 11.500 dolar ediyor. 60 kilo altınla yakalanan bakan yardımcısının tek seferde elde ettiği kazanç 690 bin dolar. Timur Soykan bu farkın her zaman bu kadar yüksek olmayabileceğinin altını çiziyor ve kilo başına ortalama kazancın 50 bin dolar olduğunu söylüyor. Yani 60 kiloluk kaçakçılık 300 bin dolar kar bırakıyor. Yani bugünkü kurdan 10 milyon 485 bin TL. Dubai İstanbul gidiş dönüş uçak bileti 25 bin TL. Business class gitsen 100 bin TL olsun. Net kar sefer başı 10 milyon 385 bin TL. Ayda iki kere gitsen 20 milyon, haftada bir gitsen ayda 40 milyon TL'den fazla kazanç. Güzel para, vergisiz, kemiksiz. Barrack'ın saraya ikinci gelişi olacak. Trump'ın göreve başlamasına hemen hemen bir ay var. Her geçen gün çalışmayı planladığı ekiple ilgili yeni bilgiler geliyor. Önemli pozisyonlara kimleri oturtacağı belli oluyor. Bu kapsamda Ankara'ya atayacağı büyükelçinin de adı belli oldu. Tom Barrack. Meslekten bir dışişleri bürokratı değil, bir iş insanı. Finans sektöründe önemli görevler üstlenmiş biri ve daha önce basına yansıdığı gibi eski Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'ın da First National Bank'taki patronu, işvereni.
Ancak Barrack'ın Türkiye ile tek bağlantısı Hafize Gaye Hanım değil. Aday Büyükelçinin büyük babası bir Osmanlı vatandaşı. 20. yüzyılın başında bugünkü Lübnan'dan ABD'ye göç etmiş bir ailenin torunu Tom Barrack. Belki de bu genetik nedenlerle Türkiye'ye dost ve yakın bir isim. Hafize Gaye Erkan'ı bankanın başına getirdiği için asla pişman olmadığını, Erkan'ın bankaya değil, olsa olsa bankanın yüzleştiği sorunların Erkan'a zarar verdiğini söyleyecek kadar arkasında durmaya devam ediyor. Ancak yeni büyükelçinin Türkiye ile tek yakınlığı Gaye Erkan üzerinden değil. Türkiye dışında yaşayan ve Türkiye dışında iş yapan ve siyasetle de uzak yakın ilgisi olmayan bir Türk iş insanıyla da yakın dostluğu var. Ve bu iş insanının davetlisi olarak daha önce geldiği Türkiye'de Ankara'ya da gitti. Bazı bakanlarla tanıştı, tanışmaktan öte dost oldu. Cumhurbaşkanlığı sarayına da götürüldü. Orada Cumhurbaşkanı Erdoğan'la tanıştı, uzun uzun sohbet etti. Tüm bunlar olurken ne Trump henüz başkan seçilmişti ne de Tom Barrack'ın Ankara'ya büyükelçi olarak atanması söz konusuydu. Ve şimdi o Barrack, finansçı olarak ağırlandığı saraya pek yakında güven mektubunu sunmak üzere gidecek. Tom Barrack'ın gelişi son zamanlarda Türk-Amerikan ilişkilerinde yaşanan tek pozitif unsur olacak. Ama onun varlığının bile ABD'nin Suriye'de Türkiye'yi rahatsız eden politikasını değiştireceğini zannetmiyorum. Eşeğini dövmeyen semerini dövermiş. Fenerbahçeli taraftarlar Atletik Bilbao maçında hatalı bir golle takımın geri düşmesine neden olan futbolcuları Samet Akaydın'a maç boyunca hakaret edip ıslıkladılar, yuhaladılar. Üzüldüm çünkü bu konuda en suçsuz olan Samet. Şöyle düşünün. Biliyorsunuz ben Galatasaraylıyım. Diyelim ki Galatasaraylı yöneticiler bana gelip Galatasaray'da oynar mısın dediler. Oynamam diyebilir miyim? Hele ki futbolcuysam, hele ki çocukluk hayalimse. Galatasaray'ın o günkü teknik direktörü de beni takıma koysa hayır mı diyeceğim? Ya hocam bende yetenek falan yok. Yönetim beni aldı ama ben bu takımda oynayacak çapta değilim. Beni oynatma diye itiraz mı edeceğim? Ve oynayıp takımın yenilmesine neden olursam ben mi suçluyum? Yoksa beni alan yönetim ve beni takıma koyan hoca mı? Samet Akaydın'ın Fenerbahçe düzeyinde bir takımın oyuncusu olmadığı geldiği gün de aşikardı, bugün daha da aşikar. Peki kabahat Samet'te mi, onu alanda mı, oynatanda mı? Ne yapacaktı Samet? Bu takımda oynayacak adam değilim diyerek sahaya mı çıkmayacaktı? Bu nedenle stat'taki Fenerbahçe taraftarı yanlış kişiye tepki gösteriyor. Samet yanlış adres. O elinden geleni yapıyor. Yapabileceği bu kadar. Sorun onu oraya alanda, sorun onu oraya koymak zorunda kalanda.
Asgari ücrette nabız yoklaması. Asgari ücretin ne olacağı ya da kimin ne istediği konusunda kendi çapımda küçük bir anket yaptım. Türk İş Başkanı Ergün Atalay bu konuda tek kelime etmedi. Oraya işçi temsilcisi olarak çoğu kadın 4 kişi yolladık. Ben katılmıyorum ve ne söylesem kabahat olduğu için de konuşmuyorum. Ama şunu söyleyeyim, gideceklerin biri basın emekçisi olsun dedik. Vallahi kimse katılmak istemedi. Aydınlıktan bir arkadaşı ikna ettik. Onlarla pazarlık edecek dedi. Atalay'dan iş çıkmayınca soruşturmaya devam ettim. Yaptığım konuşmalardan anladığım şu: çalışan tarafı geçen yılın enflasyonu üzerine bir miktar refah payı koyulmasını istiyor. Ancak TÜİK enflasyonuna da inanmıyor. Bu yüzden de CHP'nin önerisi 30.000 TL'yi makul ve uzlaşılabilir buluyorlar. İşveren tarafının sıkıntılarının da farkındalar. Ama hedef enflasyon üzerinden gelecek önerilere kapalılar. İşveren tarafı ise 2024'ün zor olduğunu, 2025'in ise şimdiye dek görülmemiş zorlukta olacağını kaydediyor. 2024'teki karlılıklardaki düşüşe bakın. Banka karları azaldı. Koç grubu 3. çeyrekte 4 milyara yakın zarar yazdı diyenler 30.000 TL'nin hayal olduğunu söylüyorlar. İşveren tarafının kafasındaki rakam 22.000 ile 24.000 TL arasında. Bunun bile aslında işvereni zorlayacağını ama işçiyi düşünerek buna razı olabileceklerini anlatıyorlar. Tabii aslında sorunun asgari ücrette değil, Türk ekonomisinin son 20 yılda uğratıldığı ağır tahribatta olduğunu herkes biliyor. Ama neyse ki İbrahim Kalın Emevi Camii'nde namaz kıldı. Asgari ücret az gelirse o şanlı fotoğrafı tencerede pişirir yeriz. Hele hele zeytinyağlı Altay tankı fotoğrafıyla şahane ikili olurlar. Üzerine tatlı olarak da güzel bir İHA fotoğrafı. Afiyet olsun. Ne zaman insan oluruz? Haklı çıkmak için kendimizi en kötüyle kıyaslamadığımız zaman.